ja, we verlaten de verschillende scholen. ja, Naar ja, ja, Ben Nevşehir İstanbul Marketi'nden geliyordum çarşıya doğru, şehir merkezine. Ee, bayağı bir çukur gördüm. Ben içine girdim, son durum bu. Bizimle birlikte Sivas Valisi'nin de aynı aracına aynı şekilde oldu. Aracın tekeri yarıldı. Onlar da mağdur, biz de mağduruz. Şu an bekliyoruz. <laughs>